Masallarda, mitolojide, destanlarda bahsedilen efsanevi yaratıklar, yani canavarlar her dönem insanları korkutmuştur. Toplumların kendi korkuları doğrultusunda yarattığı canavarlar vardır. Bunlar bazen tamamen hayal ürünüdür, bazense gerçek. Ülkemizin en meşhur canavarları ise Van Gölü canavarı, trafik canavarı ve enflasyon canavarıdır.
Ülkemizdeki nadir canavarlardan biri olan enflasyonun Türkiye'nin hafızasındaki yerine kısa ama etkili bir göz atalım.
Sayın Başbakanım, ah ben bir esnafım, ben bir esnafım.